Birlikte çok güzel vakit geçireceğiz. <laughs> İçimde kötü bir his var.
İnanılmaz. Evim kocaman bir saat kulesi kadar yüksek. Benim tuvalete gitmem gerekiyor. Tuvalet birinci katta kaldı. En altta. Ay tutamıyorum. Altıma kaçıracağım. Ay altıma kaçıracağım. Çabuk olmam lazım. Olamaz, merdivenler hiç bitmeyecek gibi. Çekil yolumdan Cihan.
Nobita benim en iyi arkadaşım.
Hemen tuvalete gitmeliyim.
Gel buraya Nobita.
Ay, asla başaramayacağım. Ay, başaramayacağım. Ay.
Nobita. Nobita, gelip keman çalışımı dinlemek ister misin?
O küplere dokundun değil mi? Ay!
Ben hiçbir şey görmedim.